Merhabalar dostlar, grafiğe geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir habere bakalım, sonra grafiğe tekrar döneceğiz. Şimdi arkadaşlar portföy yönetim şirketi elindeki tüm hisseleri sattı. Ne zaman geldi? 9 Mayıs 2025 saat 18.45'te kamu aydınlatma platformuna Pardus Portföy Yönetimi AŞ'den pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Pay ne diyor burada, hemen görelim. Pay alım satım hakkında tekrar burada demiş, hemen haberi okuyoruz. Bakın arkadaşlar, bunlar tabii mecburiyetten %5, %10, %15, %20, %25, %33, %50, %67 ve %95 sınırlarına ulaşınca şirketlerin nakit sermaye oranları arkadaşlar herhangi bir hissedeki bu portföy yönetim şirketleri ne yapıyorlar? Bildirim yapmak zorundalar. Şimdi arkadaş demiş ki 8 Mayıs'ta ben 2 milyon 400 bin adet sattım demiş. 9 Mayıs'ta Cuma günde 13 milyon 950 bin adet lot hisse satım gerçekleştirdim diyor arkadaşlar. Bakın ciddi rakam. Neden ciddi rakam arkadaşlar? Bakın ne yapmışlar? Şirketin %15.57'sine sahipken ne kadar? 16 milyon 350 bin adet varmış ilk başta. Yani satışa başlamadan önce bu şirketin %15'ine, yani 6'da 1'ine neredeyse işte arkadaşlar bir anda hepsini lodoslama boşaltmış arkadaşlar. Bodoslama boşaltmış, aşağı çakmış. Ve %0 kaldı. Elinde hiçbir hisse kalmadı. Giderken de ne yaptı arkadaşlar? Ortalığı yangın yerine çevirdi. Tapuda son çiviyi çaktı. Neden arkadaşlar? Bakın son gün hisse tabana yapmıştı. %9,92 değerle kaybetti gözüküyor. Zaten bu satışla beraber çakıldı arkadaşlar. Yani adam boşaltmış hisseyi. Bakalım el değiştirmiş olabilir hisse. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu arada arkadaşlar hemen bakalım pozitif uyumsuzluk var mı? Yok, herhangi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada hissede gözükmüyor. Saatlikte bakalım bir tepki hareketi olma ihtimali var mı? Saatliğe bakalım. Saatlikte çok fazla tepki hareketi yapabilecek bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Teknik dışında ekstradan bir şeyler çalışır, hisse yukarı doğru inşallah kırar diye düşünelim. Yapacak da bir şey yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.